Bu dersimizde ise navbar komponentini öğrenelim. Navbarlar da nav'lere benziyor ancak tabii ki biz zemin de oluşturabiliyoruz navbarlar için ve tabii ki ekstra ekleyecek olduğumuz özelliklerimiz de var. Bir nav tag'i oluşturacağım ve nav tag'ine bir navbar isminde bir class ve bir de zemin rengi oluşturacağım. Örneğin B G light. Bunları zaten biliyoruz. B G light diyelim ve aşağıda ise bir U L etiketi oluşturalım. U L etiketinin ise şöyle navbar nav isminde bir class olacak ve altında bir li elemanı ve li elemanı ise nav item isminde bir class olacak ve her bir nav item altında bir A etiketi ve nav link isminde bir class olacak. Bu aşamaya kadar tabii ki navbarlarla aynı class'ları kullanıyoruz. Buna şöyle diyez diyelim ve buradan A içinde şöyle gelip link bir diyelim. Ve gelip nav item'dan aşağı doğru şöyle iki, üç tane ekleyelim. Ve çalıştırma önce de, de bu stil kısmını silelim ve kenarlara navbar yapışmış olsun. Peki bu şekilde bir görüntümüz var. Gördüğünüz gibi tam köşelere yanaştı ve nav görüntüsü olduğu için B G Light bir zeminimiz şu anda var ve linklerimiz de varsayılan olarak bu şekilde sıralanıyor. Buradaki linklerin bu şekilde sıralanmasındaki maksat şu anda yaptığımız tasarımın ilk başta mobile göre, göre yapılmış olması. Yani ben tarayıcıyı şu anda daraltmış olsam bu şekilde bir görüntüde linklerimin alt alta gelmesini isterim. Ancak tarayıcı biraz büyüdüğü zaman, yani media query'leriyle tarayıcının tabii genişliğini de zaten biz tespit edebiliyoruz ve belli bir genişliğin üzerine geldiği zaman linklerimiz alt alta değil de yan yana gelmesi gerekiyor. Ve Bootstrap içerisinde responsive class'ları var. Dediğimiz gibi, daha önce dediğimiz gibi bu aşamaya henüz gelmedik. Ancak burada yeri gelmişken bu kullanımı da yapalım. Biz şimdi mobil görüntüsündeyken, yani en küçükken şu anda linklerimiz bu şekilde gözüksün. Ancak biz bunları belli bir değerin üzerine çıkardığımız anda bunları yan yana alalım. Bunları yapmak için gelip burada kullanabilecek olduğumuz şöyle navbar expand isminde bir class'ımız var. Expand'in sonuna ise bir ek eklememiz gerekiyor. Ekleyecek olduğumuz ek S M. Örneğin small cihazlar. En küçük cihazlar extra small. Zaten herhangi bir ayar yapmadığımız takdirde ilk başta mobile göre bir tasarım yapmış oluruz ki zaten linklerimiz alt alta geldi ve extra small. Extra small'un bir üstü small ya da bir üstü medium cihazlar ya da X large cihazlar şeklinde sıralanıyor. Ben gelip örneğin S M demiş olsam bu durumda S M cihazlar, yani şu anda en küçük ekran extra small. Şu anda extra small, bakın extra small'da bu şekilde linkler alt alta geldi. Ancak biz tarayıcı büyüttüğümüz zaman, yani S M cihazın genişlik aralığına geldiğimiz anda S M'nin üstündeki bütün çözünürlüklerde bakın linklerimiz yan yana oluyor. Yani S M bizim için başlangıç. Peki şunu daraltalım. Nerede örneğin S M cihazın standartına gelecekse S M'nin altına indiği anda linkler yan yana gelir. Bakın alt alta geldi. Bir büyüttüğümüz zaman yan yana geliyor. Peki S M cihaz değil de ben gelip bunu M D olarak işaretlemiş olsam aralığımı biraz daha arttırırım. Yani mobil görüntüsü bakın bu şekilde yine alt alta gelir. Biraz evvel bunlar yan yana gelmişti. Medium cihaz dediğimiz zaman S M'nin bir üst standartı, bir üst ölçü aralığı. Bakın biraz daha büyütüyorum. Bu durumda M D cihazı geldiği zaman bakın yan yana geliyor. Ya da gelip bunu M D değil de buradan L G demiş olsak, yani large cihazlar demiş olsak ve baksak bakın bunlar alt alta. Large cihaz görüntüsüne geldiğimizde tarayıcıyı biraz daha büyütelim. Büyüttüğümüzde large cihaza geldiğimiz anda bakın bunlar yan yana gelir. Ya da X large'ı yazarsak bu durumda X large ve üstünde olan aralıklarda bunlar tabii ki yan yana gelecek. Ancak bizim için tabii ki S M olması ve S M'nin üstünde bunların yan yana gelmesi mantıklı olacaktır. Dolayısıyla bakın S M'den başlayarak üstündeki bütün çözünürlüklerde bu linkler yan yana ve S M'nin bir altı olan X extra small cihazları geldiği zaman da bu şekilde alt alta olsun. En basitiyle navbar'ımız bu şekilde. Şimdi navbar'dan aşağıya doğru bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle B R çarpı iki diyelim hatta ve gelip buradan navbar'ı ekleyelim. Ve linkleri tam soldan başlamak yerine biz gelip buradan şöyle ekstra bir şöyle Justify Content Center isminde bir class ekleyerek bütün içerikleri tam ortaya alabiliriz. İkinci navbar'a baktığımızda bakın tam ortaya gelen bir içerik. Ya da linkleri sağ tarafa almak için ise gelip buradan ekstra bir içerik daha alalım ve gelip buradan şöyle Content Center demek yerine buradan şöyle end demiş olsak ve baksak gördüğünüz gibi link grupları en sağ bu şekilde gelmiş olur. Peki gelip bundan aşağıya doğru bir tane daha alalım ve oluşturmuş olduğumuz navbar'ın zemini şu anda B G Light dedik. Ancak biz gelip bunu şöyle B G Primary olarak değiştirebiliriz ve içeriklerde varsayılan olarak buradan Justify Content Start diyebilirsiniz ya da bunu sildiğinizde zaten sol taraftan başlar ve üsttekinden farkı B G Light yerine B G Primary olacak. Yani mavi bir zemin olacak. Üzerine geldiğimiz zaman bakın linklerimiz şu anda beyaz olmadığı için gözükmüyor. Dolayısıyla bu şekilde bir zemin, yani koyu bir zemin kullandığınız zaman ekstra olarak üzerindeki yazıların da beyaz olması için navbar dark demeniz gerekiyor. Bunu kaydedelim ve gelip baktığımızda bakın linklerimiz bu şekilde açık bir renk olarak karşımıza geliyor. Ya da kırmızı bir örneğin navbar eklemek isterseniz ya da diğer renk kodlarını zaten biliyorsunuz. Örneğin B G Danger diyebiliriz ya da aşağıya gelerek B G Danger ya da gelip buradan şöyle Warning diyebiliriz. Baktığımızda gördüğünüz gibi kırmızı ve sarı şeklinde bir navbar'a sahip oluyoruz. Peki eğer açık bir zemin rengi kullanıyorsak bu durumda ne yapacağız? Geleceğiz buradan örneğin B G Light'ı kullanalım. Bu durumda navbar dark demeyeceğiz de bu durumda şöyle light diyeceğiz ve yazılar bu durumda siyah olarak karşımıza gelecek. Bakın bu durumda bakın yazılar üzerindeki siyah almış oldu.
Ya da aynı şekilde şöyle B G dark dersek bu durumda üzerindeki yazıların beyaz olmasını istediğimiz için navbar dark deriz ve bu şekilde siyah bir navbar'a sahip oluruz. Gelip buradan içerikleri şöyle tekrar aşağıya alalım ve ilgili navbar'ın şöyle en üstüne gelelim ve bir A etiketi ekleyelim. A etiketinin şöyle class bilgisine şöyle navbar tire brand şeklinde bir class ekleyelim ve A etiketinin içerisinde ise şöyle gelip örneğin logo diyelim. Şöyle kaydedelim ve baktığımızda logo linki buraya geldi. Tabi buraya ekstra bir logo da ekleyebilirsiniz yazı yerine. Ve buradaki içerikleri biraz soldan başlatmak için gelip buradan şöyle container fluid isminde bir içerik ekleyebiliriz. Bunları çevrelediğimiz zaman içerik biraz padding uygulanır ancak sağa sola yapıştırılır içerikler. Bunun alternatifi bir de container var. Gelip eğer buradan baktığımızda bakın logo bu şekilde sola gelir. Burada padding uygulandı ancak linklerimiz de sağ tarafa gitti. Tabi linklerin konumlarını da oynayabileceğiz. Bunu da birazdan yapacağız. Ve gelip dediğimiz gibi fluid dediğimiz zaman sağdan soldan biraz boşluk bırakılır. Ancak tabii ki gene ekranın soluna ve sağına yanaş bir şekilde karşımıza gelir. Bunlar yerine gelip şöyle bir nav daha ekleyelim ve buradan fluid yerine container diyerek responsive bir şekilde genişlik oluşturabiliriz. Buradan baktığımızda soldan ve sağdan biraz daha fazla boşluk kalıyor. Ve container responsive bir şekilde bir genişliğe sahip. Yani buradan baktığımızda şöyle örneğin bakın biraz büyüdüğü zaman tarayıcı soldan ve sağdan biraz boşluk bırakmaya başlıyor ve belli bir container değerinden sonra burada bir, bir, belli bir breakpoint sınırı aşıldıktan sonra diyebiliriz. Yani örneğin small cihazken medium cihaza, medium'dan large cihaza geçerken bir breakpoint geçişi diyebiliriz bu aşamaya. Ve breakpoint geçişi aşamasında bakın direkt container'a verilen genişlik değiştiriliyor. Şimdi responsive ile alakalı tabii ki derslerimizi görmedik. Dolayısıyla bu aşamada sadece navbar için kullanmamız gereken container class'ları ya da S M, medium cihaz, large cihaz şeklinde bu class'lardan bahsediyorum. Ancak bunları tamamen öğrenmenizi bu aşamada amaçlamıyorum. Bunların için ayrı bir ders tabii ki olacak. Ancak bunları navbar içerisinde kullanıyoruz. Dolayısıyla yeri gelmişken de bahsetmek zorundayız. Dediğimiz gibi container fluid sağ ve sola yanaşır ancak biraz padding bırakır. Ancak container dediğimiz gibi responsive, yani tarayıcının genişliğine göre bir container'a bir genişlik verilir. Örneğin small'dan large'a gittiğimiz zaman container'ın genişliği biraz daha arttırılır gibi. Peki şimdi link gruplarının yerleriyle oynayalım. Bunlar şöyle aşağıya doğru bir tane de alalım ve ilgili link grubu burada U L olarak tanımlanıyor ve ben gelip buradan Sağ tarafa geldi ve M L auto diyelim. Yani sol taraftan değil, kendini sağ taraftan da oluyor. Yani M R auto derken zaten sağ tarafta duruyor ve sağ tarafta duran link grubunu M R, yani sağdan bir margin ver. Yani sağdan kendini sola doğru it demiş oluyoruz burada. Ve bunu şöyle kaydedelim ve burada da B R'leri unutmayalım. Şöyle B R çarpı iki diyelim. Ve gelip bakalım. Baktığımızda bakın gördüğünüz gibi link grubu sağdan sola doğru. Yani buradaki sağdakileri right dediğimiz zaman right'tan, yani sağ taraftan sola doğru kendini itmiş olur. Peki gelip aşağıya bir link grubu da eklemiş olsak. Örneğin buradan birinci grubumuz burada ve ikinci grup da burada ve herhangi bir M R auto ya da M L auto burada olmamış olsa. Şöyle kaydedelim bakalım nasıl bir görüntü karşımıza çıkacak. Bu durumda Justify Content Between aracılığıyla ilgili öğeler, ki zaten ilgili öğeler biz buradan bir logo eklediğimiz anda linkler sağ tarafa atıldı. Neden? Çünkü aradaki boşlukları maksimum bir şekilde dağıtmak istiyor buradaki varsayılan özellik. Ve biz buradan üçüncü bir link grubu eklediğimizde de gördüğünüz gibi aradaki mesafeleri ortak olarak ayırarak kendilerini birbirinden ittirmiş oluyorlar burada. Dolayısıyla biz buradan bu link grubuna ne yapabiliriz? M L auto dediğimiz zaman kendini sol taraftan sağa doğru it deriz. Bu durumda bu link grubu sağ tarafa doğru yanaşır. Ya da biz bu link grubunu sol tarafa almak istiyorsak bu link grubuna verecek olduğumuz class buradan M R auto, yani sağdan kendini it diyebiliriz. Bu durumda sola doğru gelir. Dolayısıyla gelip buradan şöyle M R auto demiş olsak ve kaydetsek ve baktığımızda gördüğünüz gibi link grubu kendini sağdan doğru sola itmiş olur. Peki gayet güzel. Şimdi biz tarayıcımızı daralttığımız zaman navbarlar şöyle daraltalım. Daralttığımız zaman S M cihazın altına indiğimiz zaman, çünkü expand S M ismindeki class'ı ekledik ve S M cihazın altına, yani extra small cihazı geldiği anda linkler bu şekilde alt alta gelir. Peki linkler bu şekilde alt alta geldiği durumda bu linkler buradan kaybedilsin ve sağ tarafa ya da sol tarafa bir ikon çıksın ve ikonu tıkladığımız zaman ilgili linkleri görelim. Mobil görüntüsünde genelde kullandığımız tasarım bu şekilde. Dolayısıyla gelip buradan bir tane şöyle tasarım alalım. Ve burada container ya da container full hiç fark etmez. Gelip buradaki bileşenleri şöyle birbirinden ilk önce ayıralım ve daha iyi anlaşılır bir şekilde dursun. Üste bir tane logo isminde bir tane linkimiz olacak ve buradan bir tane div tanımlayacağız ve div'e şöyle collapse diyeceğiz. Çünkü başlangıçta kapalı olacak bir div olacak ve buradan da şöyle navbar collapse diyeceğiz. Yani ilgili ikona tıkladığımız anda açılacak olan bir içerik. Ve bu div'i alalım. Şu U L'nin en sonuna ekleyelim. Ve buradaki U L'leri de şöyle bir içeri alalım. Peki uygulamaya gelip en alta baktığımızda şu anda expand S M, yani S M cihazdan başlayarak üstü olan bütün cihaz aralıklarında, breakpoint aralıklarında linklerimiz gözükecekti. Peki linklerimiz gözüküyor ve ben tarayıcıyı küçültüyorum. Small cihaza geldiğim zaman bakın artık linklerimiz gözükmüyor. Peki linklerimiz gözükmüyor ancak linklerimiz gözükmediği zaman da sağ tarafta bir tane ikon gelsin. İkonu tıklayalım ve aşağı collapse açılsın. Şu anda collapse içeriği şu anda kapatmış oluyor.
Ve gelip biz buradan o zaman A etiketinin altına gelerek bir tane buton ekleyelim. Butona bir class bilgisi verelim. Buradan şöyle navbar tire toggler butonu ve buradan type bilgisine şöyle buton diyelim ve buradan da bir span etiketi ekleyeceğim. Ve span'a bir class vermemiz gerekiyor. Bu class'ı verdiğiniz zaman zaten ikon direkt gelecek. Ekstra bir ikon için bir kütüphane kullanmanıza da gerek yok. Şöyle toggler icon diyelim ve tab tuşuna basalım. Ve gelip ikonumuza bakalım. Buradan gelip baktığımızda bakın ikonumuz buraya geliyor. Peki ikona tıkladığımız zaman ilgili içerik karşımıza gelsin. Bunun için collapse özelliğini kullanmamız gerekiyor. Collapse'e butonla içeriği ilişkilendiriyor gerekiyor. Bu ilişkilendirme JavaScript aracılığıyla da yapabiliriz ya da gelip buradan data toggle özelliğini aktif edebiliriz. Şöyle data toggle, sadece navbar için bu toggle özelliğini kullanmıyoruz. Bunlar harici tabii collapse özellikleri kullanılacak. Peki data toggle özelliğine collapse diyeceğiz ve data target, yani hangi elemanla collapse özelliği ilişkilendirecek. Örneğin gelip buradan my nav diyelim. Bu şekilde bir isim verelim ve data target'a gelip şu şekilde bir diyez diyeceğiz ve gelip buradan I D bilgisini, yani ilgili I D'ye de bu my nav'i vereceğiz. Peki gelip bunu kaydedelim bakalım. Ancak navbar'ın aşağısından da şöyle M B beş diyelim. Aşağıdan bir margin versin. Ve baktığımızda bu şekilde bir navbar'ımız var. Peki ikon şu anda gözükmüyor. Linklerimiz şu anda sabit. Gelip buradan aşağıya doğru gelelim. Bakın şu anda toggle butonu geldi. Nereden itibaren? S M cihazı. Bakın S M'nin üstüne çıktığımız anda ikon çıkar ve linklerimizi de bu şekilde kaybedecek. Peki gelip buradan ikonu tıkladığımız anda bakın içeriğimiz, yani linklerimiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Peki. Daha sonra gelip en yukarıda oluşmuş olduğumuz navbar'ı sabitleyelim. Örneğin üstte sabitlensin. Scroll aşağı indiği zaman bu navbar sabit bir şekilde yukarıda kalmaya devam etsin. Örneğin gelip en yukarıda navbar'a gelelim. Buradan şöyle şöyle fixed top isminde bir class ekleyelim. Kaydedelim. Ve gelip baktığımızda bakın en üstteki navbar en yukarıda kalır. Neden? Çünkü aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada navbar sabit olarak kalıyor. Peki yukarıdan örneğin şöyle fixed top'ı buraya almayalım da gelip aşağıda eklemiş olduğumuz örneğin B G light değil B G primary ekleyelim. Fixed top diyelim. Ve baktığımızda bakın mavi en yukarıya gelir ve diğerleri aşağıda kalır. Ya da örneğin kırmızıya gelip sticky de diyebiliriz. Buradan fixed'i kullandık ve gelip şöyle aşağıya doğru gelelim ve buradan şöyle sticky top diyelim. Ve sticky top dedikten sonra da fixed top'u buradan silelim. Neden? Çünkü sticky top dediğimiz zaman buradan kırmızı tam yukarıya geldiği anda bakın yukarıda sabit kalır. Ancak biz yukarıda maviyi de fixed olarak tanımladığımız zaman ilgili mavinin tam altına gelmiş olur. Bu durumda sticky top'ı da kullanışını anlayamayız. Şimdi ben buradaki özellikleri de buradan sileceğim. Buradan örneğin bir içerik alacağım. Mesela mavi içeriği buradan alalım. Şöyle aşağıya gelelim.
Şöyle B R çarpı iki ve gelelim yukarıdaki her şeyi şuradan seçelim ve bunları yorum satırı yapalım. Şöyle kontrol K C diyeceğim ve bunlar yorum satırı olacak. Ve şu anda sayfada sadece bir tane içeriğimiz olsun ve içeriği de tabii ki aşağıdan şöyle ekleyecek olduğumuz bir divle bir scroll bar çıkmasını sağlayalım. Şöyle gelip div diyelim. Şöyle divin stil bilgisine şöyle yükseklik verelim. Yükseklik örneğin bin piksel diyelim ve bir yükseklik oluşsun bizim için. Şöyle kaydedelim. Baktığımızda bakın scroll bar karşımıza gelir ve ben gelip bunu yukarıda sabitlemek istiyorum. Bunun için yapmamız gereken biraz evvel öğrendiğimiz gibi şöyle fixed top demek. Kaydedelim ve gelip baktığımızda bakın aşağı doğru indiğimizde bakın yukarıda sabit olarak kalır. Ya da aynı şekilde yukarıdan da bir boşluk ekleyelim. Şöyle bin piksel yukarıdan olsun ve gelip buradan şöyle fix top demek yerine şöyle sticky top diyelim, kaydedelim. Şöyle şurayı biraz daha küçük yapalım. Örneğin iki yüz piksel diyelim. Ve gelip baş, başlangıçta şu anda navbar yerine kalır. Ancak yukarıya doğru gelelim ve pozisyonu sıfıra geldiği anda, yani tam yukarıya geldiği anda bakın bu durumda scroll bar aşağı inse bile ilgili bar sabit bir şekilde karşımızda kalır. Sticky'nin de kullanımı bu şekilde ya da sticky top yerine örneğin şuradan bir tane daha seçelim. Buradan şöyle bir fixed top deriz, bunu yukarıda kalır ancak şöyle fixed bottom'da diyebiliriz. Kaydedelim. Baktığımızda bakın aşağıda sabitlenen bir navbar'a da bu şekilde sahip oluruz.